Alo, welcome to the Holy Moly Big Dick Club arkadaşlar. Bugün yayınımızın özel konuğu The Cap ve takımı ve 3000 euroluk yeni takımı.
<laughs> Dambon. Abi geçen gün neredeyim hatırlamıyorum. Bir tane yine chat'teyim. Alakasız.
Evet.
Biri beni flameliyor. Abi salak mısın Dambon'u niye reddettin diye.
Doğru demiş. Ama adam 5000 euroluk teklifi şey reddediyor ya.
<laughs>
İnanılmaz yani. İnce Hesap'ta indirim var.
5000 TL'ye çalıyor.
Arkadaşlar yeni sponsorumuz incehesap.com'da Gamepower ürünlerinde Holy koduyla %10 indirim var. Bugün bu arada her cuma ekstra fazla fazla ekstra indirim oluyor. Instagram'daki story'e girip oradaki indirimlerden de faydalanabilirsiniz.
Saat 10'da.
Ne aldık peki? O şampiyonumuzu da söyle. Yanımızda Melio var.
Tristana.
Ama olayın Tristan olduğunu anladım bak sonra. Aa, Aphelios aldım. What? Aa,
Ama Milio'yla Tristan'ı alacağını Aphelios'u al daha iyi.
ya, yanlışlıkla aldım bu arada ya.
Yok ya.
<laughs> Vallahi yanlışlıkla aldım.
Acaba sen Aphelios şey mi oldun? Bağımlısı mı oldun?
Biz Tristana rank 1 olacağız bu arada.
Bu arada Tristan'ı feciyiz ya.
Bizde 100 bin net falan var.
Evet.
Hayır hayır.
Anıl kuru fasulye falan mı yiyorsun yine?
Yok ya. Ricotta, tereyağı ve pastırma. Ama bitti. Mutfağa gittim, kahve yapıyordum. Bir anda
O zaman aynı takımdayız.
yani öyle gözüküyor.
Kamera yok.
Açacağım.
Karşı Jungle Changer.
Oğlum ne oluyor Aphelios sana ya? Avuk tutmadı bu arada.
Vallahi tutmadı.
Gerçekten tutmadı avuk yani. Kha'Zix ama sen bir botsun ya. Aha. Aha. Let's go.
Sen ne yaptın? Estirdi. Anıl biri demiş ki ne zaman Holy ile Yunan Ligi'nde olduğunuzu açıklıyorsunuz.
Caciki, Holyphoenix'i olarak değiştirip nickimi Yunan Ligi'ne gireceğim.
Oğlum Yunan Ligi'nin bize parası yetmez chat. Biz alırız o ligi yani gerekirse. Takımı değil ligi. Abi benim Yunan opsiyonu da öldü şimdi ya, bak gaza getirdin beni.
Sen de Osman 2 yaparsın nickini.
<laughs> Harbiden sen ne yaptın lan?
Osman 2.
<laughs>
Ya biraz ağır ama daha bence.
Alaka.
Ertuğ Bey'in başı sağ olsun bu arada.
Malaka.
Evet bu arada harbi.
O flash ne ya?
Andaval Budala gibi bir şey diyen var.
Tamam işte abi amına koyayım da öyle. Benim Türkçemde.
İyi ki Aphelios almışız.
Şimdi abi kakao tayfa pembe sever yani.
Kakao tayfa.
Rampage'den mesaj geldi. Bizim pembe koltuğumuz yok diyorlar. Doğru mu?
Galiba öyle bir şey var ya bu arada.
Rampage olmayabilir. Başka bir şey. Rampage yoksa şey mi? Racist mi?
Ne?
Aa, ne?
Sen yok yakacak ya sponsorluklardan
<laughs> Ne alaka?
Ya oğlum bırak şu markaları ya.
hepsini.
Anıl peki şeyden vazgeçtin mi? O barista şey verdi ya sütü.
Barista nedir abi?
Ya o iyi ya. Onu kullanıyorum.
Bugün yine yemek yapmışız.
Bugün evet.
<laughs> Ya o neydi öyle, ben gördüm onu.
Niye? Bayağı iyiydi lan.
Ortalık çok iyiydi.
Evet ortalık biraz. Ya şeyi açtım. Paketten çıkardım şeyi çünkü. Ne denir onu?
Pirinci mi?
Heh. Hadi. Ama flash atıyor bir de üstüne.
Evet.
Pirinci elimle açtım, hop her yere dağıldı. Sonra mısır vardı işte. Mısırın sapını falan kopardım. Onlar yere düştü.
Farfetch'e yeni takımında başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Anıl peki dışarıdan söylenen yemeklerin gittikçe lezzetsiz olması konusu.
Ah peki milyonun pasifi yüzünden bizim kule fokusu yememiz. Yat aşağı.
<laughs>
Salaklara bak. Stupid dogs! Okey. Doran Blade'i sattık. Gale Force aldık.
Şimdi uyuyacağım mesela. Uyanmayacağım ama bir daha ya.
<laughs> Öldüm. İyi oynarım yani. Bunu oynarız. Gel buraya Nidalee. Sen de gel. Oğlum herkese tek. Level 6 olsa şu çocuk.
Abi bak bu Jinx'e ben o kadar dalga geçtim. Sadece W'su uzadı. Şöyle cart çurt diye. Bir işe yaramıyor.
Let's go.
Kimse inanmadı bana Anıl.
Go.
Bak useless olduğu nasıl ortaya çıkıyor sürekli.
<laughs> Ya.
Çok kötü abi şampiyon. Yani sadece W'su uzadı diye metaya nasıl girebilir ya bir şampiyon?
O yüzden girmedi ki meta'ya.
W'si uzadığı için mi mesela girmemiştir ki ya?
Yok.
Zaten W'sini tutturamıyorsun ki. Adamlar salak olmadıkça.
O yüzden girmedi. Zaten meta ona doğru evriliyordu. İşte buff alınca şey oldu.
Bence insanlar baitlendi ya.
Ben mesela var.
Bugün Memo'yu konuşturmamış kimse galiba ya.
Tavuğa bak, atar yapıyor.
Hadi. Okey. İşte takasa gitmek için onlar da AD carry banlıyordu ya. Her şeyi banlayınca bize de kalmıyordu.
Ama senin pool daha geniş ya.
Öyle bir şeyler oluyordu.
Senin pool daha geniş değil mi abi?
İşte Nilay oynadık son maç, kazandık oradan işte gibi böyle bir şey oldu.
Tamam cool.
Oy! Let's go!
Lucian'dan bizim kazanmamız lazımdı da.
Zaman ben çok yani
Sivir alırsak Lucian alıyor, daha iyi oynamıyor falan filan gibi bir şeydi.
Porno! Abi bu insanlar boosted mı cidden ya? Takımımızın peki hamam böceklerinden oluşuyor olması desem? Kaç like gelir?
Kulağımı yiyor biri, ne oluyor ya?
ne yiyor?
Let's go! Bay Shuriken! Aa, bir şey penta geldi.
Ha.
Alt taptaydım. Aa! Bu ne yaptı ama bize? Raidleri diyorum. Şeyleri, baronları. Oy, Bay Shuriken! Bay Shuriken! Bay Shuriken geldi.
Renekton'un build'e bak.
Bay Shuriken geldi. Oha, ne oldu lan bize? Noxus!
Aa, öyle mi bağırıyormuş?
Peki ben de ilk defa fark etmem bunu.
Öyle miydi ya?
Noxus diye bağırdı sanki ama.
Yo, Noxus diye bağırdı da ben ilk defa duydum. Sanki "Vaa" yapmıyor muydu?
Ben de ilk defa. Acaba yeni mi eklediler?
Karşı mid lane TP atarsa en az 1-2 wave kaybediyordu. En az bir. Öyle işte. Onu hatırlıyorum.
Oğlum ne kadar fazla vuruyorum lan. Fark ettiniz mi onu?
Kimse beni dinlemiyormuş.
<laughs> Momo! Ne demiş işte, pushluyormuş.
Ben <laughs> minyonlar atılmıyor dedikten sonra dinlemedim ya, sorry.
Base TP atıyormuş falan filan falan.
<laughs>
Ha.
Adam ignore'luyormuşsun. Musibetin falan varmış. Lane push'u sende oluyor sonra. Base avantajın oluyor.
Ya abi sen AD carry oynuyorsun, boş ver ya.
<laughs>
Sen mid'i çağır. Anca dive'a çağır. O mid uğraşsın. Nasıl pushlayacak onu, aynı ne zamanda sokacak wave'i falan. Bot lane'de slow push atıyorum. Mid lane gel buraya.
Keşke.
Let's go.
Adam bunu yaparken ama sürekli şampiyon oluyor. Demek ki bir bildiği var.
<laughs> Momo. O bizim hater'ımız ya.
Ha şimdi birazdan Bao övecek değil mi?
Evet. Şu sıralar azalttı ama bayağı.
Yok.
Adamın iki Bao benim babamdı daha ne?
Boruya bak. Bu boruyu Memo'ya artık.